Anlat kanalından herkese merhabalar. Gün geçmiyor ki garip bir şey yaşanmasın ülkemde. Yine herkesin ağzını açık bırakan bir söz duyduk. Bu kulaklar daha neler duyacak derim. Her zaman söylerim, bu gözler neler görecek, bu kulaklar neler duyacak diye. İşte neler göreceğiz, neler duyacağız derken bugün e, öyle bir olay var ki aslında bunun esprisi bile yapıl, yapılmamalı, yapılamazken öyle bir şüpheli ya da e, bir şahsiyetle tanıştık, öyle bir kişilikle tanıştık ki bunun üzerinde çok durulacak. Aynı zamanda hikayelerin peş peşe şüphelileri o kadar kabak gibi, özür dilerim ama ortadayken neden hala dışarıdalar anlamak mümkün değil. Sanırım bu delil yetersizliği denen durumdan müzdarip aileler. Yanında yine bir çifte cinayet durumu var. Öncesinde Antakya'da memleketimde bir cinayet vardı. Biliyorsunuz Hüseyin Şen, Mehmet Şen kardeşlerin cinayeti aranıyordu. Bugün son partta yeni bir cinayet daha gündeme geldi. iki bin on sekiz yılında İzmir'de karı koca katledilmişlerdi. Gencecik kızları da anne babalarının katillerini aramaya gelmişti. Üstelik bir de şüphelileri vardı ki bu şüpheli öyle bir şüpheli, öyle bir söz söyledi ki gerçekten bu acılı durumda bile insanların dikkatini, belki de o anki hüznünü dağıtabildi. Herkesin suratında bir tebessüm oldu. Tabii ki insanlar karşısında nasıl anılırsınız dersen yüz güldürmek güzel bir şeydir. Fakat bu tarz bir yüz güldürmeden ya da kendini küçük düşürecek sözlerle yüz güldürmeden bahsetmiyorum ama insanları güldürmek yine de güzeldir. Şimdi olaya gitmek istiyorum ki bu olayın Müge Anlı'da daha işleneceğini düşünüyorum. altı Aralık iki bin on sekiz tarihinde İzmir'de çalıştırdıkları markette katledilmişler. yirmi dört saat açık olan bir marketi işletiyormuş Şenay ve Hasan Hüseyin Özkan çifti. Saat iki gibi işlenen cinayetin şüphelisi olarak Kubilay, onların yardımcıları görülüyor. Çiftin iki kızı da İstanbul'da o esnada okuyor. Olaydan bir ay önce tesadüf bu ki zeytinlikleri de yanıyor, kundaklanıyor aslında zeytinlikleri. Marketten zeytinliklerinin yanışını seyrediyorlar. Bu çift, vefat eden bu çift olaydan bir ay önce de zeytinliklerinin yakıldığını söylüyor kızları. Daha sonrasında da bu yangınla ilgili bir inceleme yapıldığında e, yanlarında çalışan, işte bu daha sonrasında sözcüklerine e, çok güldüğümüz bu Kubilay ile ilgili de e, anlatacağım ama yanlarında çalışan bu Kubilay'ın yine bir yalan söylediğini iddia ediyor. Yangın esnasında kendisinin yangını görmediğini, Kuşadası'nda olduğunu söylüyormuş e, Hüseyin Özkan'a, rahmetliye.
Fakat sonrasında H T S kayıtlarına bakıldığında kendisinin olay yerinde olduğu gözlenmiş. E, buna rağmen bu olayla da mı ilgili yargılanmadı bilemiyorum. Böyle e, ortada duran, böyle kabak gibi gözümüze soka soka yapılan şeylerde hiçbir ceza almaması insanların e, endişeye düşürüyor. Özellikle beni endişeye düşürüyor. Bilmiyorum siz ne durumdasınız ama bazı sözler var ki ardı arkasına geldi herhalde konular. Bazı sözler var ki onu da sizinle özel bir videoda paylaşacağım. Ee, insanlar sanki bugünü görüp zamanında bazı sözler söylemişler. Şimdi bunları birebir yaşıyoruz ama neden susuyoruz? Gerçekten anlamak mümkün değil. Hem Antakya olayında olduğu gibi e, orada da bir çifte cinayet var demiştim. Orada da sanki yani ne oldu, ne olmuş olabilir de o iki insan bu kadar vahşice öldürülmüş. Kim gelecek, bunu kim yapacak? E, iki ay boyunca cezaevinde yatmış fakat yine delil yetersizliğinden serbest bırakılan bir bakıcı var. Şimdi yine burada e, yardımcıları, onların eli ayağı olan e, Kubilay Özel var. Kubilay Özel hem onların tahsis ettiği evde yaşıyor, hem marketleriyle ilgileniyor, hem e, oradaki köpeklerine bakıyor, ona yemek götürüyor. Yani e, orada bu insanların, bu çiftin eli ayağı olan insanlar ne oluyor peki sonrasında bu hale geliyor? E, konudan bahsetmeyeyim, birazcık kızından bahsetmek istiyorum. İstanbul'da okuyan kızı e, diyor ki daha sonrasında ben bir dedektif gibi anne babamın katilini aramaya başladım ve bulduğum şeyler e, deliller, önemli delillerdi. Örneğin solak mevzusu, örneğin bu kişinin, Kubilay Özel'in böyle iddiavari e, ne deniyor işte bu bahis sitelerinden harcamalar yaptığını, alkol aldığını görmüş harcamalarından. Yani bu bir kanıt mıdır derseniz e, o esnada paraya düşkünlük ya da paranın senin için ne e, arz ettiği, mesela bakıcı Emel'de de olduğu gibi. Senin için para ne kadar önemli? Ne iş için kullanacaksın bu parayı? Seni bu parayla ilgili sıkıştıran mı var? Hem Emel'den bahsediyorum. Bu iki çifte cinayetten de bahsediyorum aynı anda. Kafa karışıklığı olmasın ama konuda da böyle çok ortada durdukları için yani neden hala tutuklanmadılar e, sorusu insanın zihnini kemirirken para gerçekten bu iki cinayette de çok önemli bir unsurmuş gibi duruyor. Ya birinin baskısıyla elde edilmeye çalışılan bir para ya da e, bir bağımlılık. Belki bir kumar, belki alkol bağımlılığı, belki madde bağımlılığı e, bu insanları böyle bu gözü dönmüş ve vahşi şekilde öldürülmelerine sebep olmuş. Üstelik kendileri işlerinde güçlerindeyken yine e, vahşi bir cinayet, yine başa vurulan sert bir cisimle öldürülmüşler. Tıpkı Antakya cinayetinde olduğu gibi.
İzlerken ne hissettiniz bilmiyorum ama tabii ki e, Kubilay Özel'in söylemleri, kendine has tavırları e, bana açıkçası pek de insani olarak normal görünmedi. Belki de e, belki de öyle biri değildir ve televizyonda öyle görünmek istiyordur. Anlayamadım ama hali, hareketi, e, komik olma çabası belki, belki dikkat çekme çabası, belki anormal görünmek istem- istemiş olması ya da gerçekten de mi böyle? Buna tabii ki kızlar cevap verebilir, onu orada tanıyan insanlar cevap verebilir. Kubilay Özel kim? Müge Anlı'yı trolledi mi? Gerçekten trolledi mi? Yayını trolledi mi? Yoksa böyle bir adam mı? Sol elini sürekli kullanarak izah etti. Bakın ben ben de sağ elimle değil mi? Hep bir şey anlatıyorum ama şu an defteri tutuyorum. İki elimi de pek kullanmam. Birine bir şey anlatırken özellikle kendimi kaptırmışsam hep sağ elimle anlatırım. Herhalde bundan yola çıkarak hem Şevki Sözen hem de Müge Anlı onun solak olduğunu iddia ettiler. O da hep sol elinle anlatıyordu. Ee, sonra bunu baskılamak için kollarını şöyle kavuşturdu ama yine sol eli üst taraftaydı. Biz kavuşturunca sanırım sağ el üstte kalıyor. Böyle bir konu şeyde de geçmişti. Sağ elle mi sol elle mi? Zehra Topbaş olayında Kadriye'yi hatırlarsanız böyle e, kukuleta gibi bağlayan başını şuraya böyle bir tümsek koyan Kadriye'yi hatırladınız mı bilmiyorum. O olayda da cinayet sol elle işlendi denmişti ve Kadriye'nin de solak olduğu iddia ediliyordu. Orada da Kadriye'ye Arif Verimli bir test yapmıştı. Hatırlayamıyorum. El yukarıda kalınca mı solak oluyordu? Öyle bir durumdu. O da her ikisini de kullandığını iddia ediyordu. Hem sağ elini hem sol elini. Kubilay da her ikisini kullandığını iddia ediyor. Devam etmek istiyorum. O yangında Kubilay'ın H T S kayıtlarına bakılıyor ve Çamlık'ta olduğu ama Kubilay'ın Kuşadası'nda olduğunu iddia ettiği söyleniyor. Şenay ve Hasan Hüseyin Özkan çiftinin köpeği Alfa o gece hiç havlamıyor. Yabancı biri gelmiş olsa havlayacağını söylüyorlar. E, köpeğin karakterinde böyle olduğunu söylüyorlar. Ama Kubilay onu beslediği için kendisine havlamazmış. Ama Kubilay diyor ki ben de öyle sessiz gelsem seslensem bana da havlardı falan diyor. E, havlamaz yani kim besliyorsa ona havlamaz ama kötülük hissederse tabii ki havlayabilir. Burada zaman geçmiş olması neden bu kadar uzun bir zamandır çözülememiş anlamadım ama e, marketin kameraları yok mu diye yazmışlardı bana D M'den. Marketin kameraları vardır ya da civarda kameralar yok muymuş? O gün kameralara bir şey mi olmuş? Tabii ki çok yeni bir konu, bir de az bir zamanda işlendiği için bu sorular sorulamadı. Bugüne kadar kalmış olması insanlarda şaşkınlık uyandırdı Kubilay'ı özellikle gördükten sonra.
Sonrasında ateşli silahla işlendiği zannedilen cinayetin otopsisinde ve daha sonra bakıldığında anlaşılıyor ki kafalarına aldıkları darbeler sonucu hayatlarını kaybetmişler ve inceleme sonucunda bu cinayetin solak biri tarafından işlendiği konuşuluyor. Stüdyoya gelen, hemen ilk gün çağrıldım bakın nasıl geldim diyen bir olayla da daha ilgisi varmış, onu anlayamadım. Kubilay, ben şüpheli görülen kişiyim, sol elimi kullandığımı da iddia ediyorlar ama ben sol elimi kullanmıyorum. Ee, ama hem Müge Anlı hem Şevki Sözen'in dediğim gibi buna inanmadıkları konuşulurken sol elinin aktif olduğunu iddia ettiler Kubilay'a. Kubilay da öyle bir şey söyledi ki ben sol elimi sadece tuvalette kullanırım dedi. Bunu da şöyle bir dille izah etti. Yani taharet alırken kullanırım dedi. Bunu gerçekten dikkat çekmek için mi? İnsanların gülmesi, onu esprili bulacağını ya da olayı yumuşatmak ya da seyrini değiştirmek için mi söyledi? Yoksa Kubilay Özel normal bir insan değil mi? Tabii bunu anla Müge Anlı'ya gelecek telefonlar ve Kubilay Özel'i tanıyan insanların yorumlarıyla anlayabiliriz. Bana göre bence dikkat çekmeye çalıştı ve biraz trolledi Müge Anlı'yı ve programı. Ee, eğer gerçekten böyle patavatsız ve bu cümlelere sahip biri ise bunu da tabii ki araştırılması gerekir. Diyor ki Kubilay Özel, yüzde yüz sağ elimi kullanıyorum. Ben iş yaparken sol elimi kullanmıyorum. Müge Anlı da diyor ki ne yaparken sol elinizi kullanıyorsunuz peki? Kubilay Özel diyor ki ağırlıkla büyük abdestimi yaptıktan sonra sol elimi kullanıyorum diyor. Ee, ne denir? Gerçekten bilmiyorum yani, troll mü denir? E, patavatsızlık mı denir? Dengesiz hal ve hareketler mi denir? E, ben bu cevabı açıkçası absürt buldum. Yani bu cevabı verebilecek, milyonların izlediği bir kanalda olduğunu, bir programda olduğunu bile bile bu cevabı verebilecek, yani ben sol elimi taharetlenirken kullanırım diyebilecek bir insan e, bence normal birisi değildir. Normal biri olduğunu düşünmüyorum Kubilay Özel'in. Zaten bundan sonra herkes bir, birazcık koptu, birazcık dağıldı. Konuyu değiştirmek olabilir. E, Müge Anlı'yı, programı trollemek olabilir. E, biz izleyicilere belki de dikkat çekmek ya da kendini öne atmak olabilir. Bu karakter özelliğiyle ilgili bir şeydir. Tabii ki bu zamanla dediğim gibi konu işlendikçe anlaşılacak bir şeydir ya da arkadaşları bağlandıkça anlaşılacak bir şeydir. Ama ben şunu söylemek istiyorum Kubilay Özel'le ilgili. Neden Açıkçası dışarıda olduğunu anlamayanlardanım. Tıpkı Antakya olayındaki bakıcı Emel'in şu an neden dışarıda olduğunu anlamadığım gibi. Üst üste geliyor dedim. Üst üste geliyor gerçekten. Büyükşen olayı ile ilgili Müge Anlı da bir oylama yaptı Cuma günü. Dedi ki şimdiki V T R'ye yeni konu mu girelim yoksa dedi Büyükşenler mi dedi. Aa tamam, pazartesiye kaldı Büyükşenler, oyladık ve pazartesi oldu dedi ve bir daha Büyükşen olayıyla ilgili konuşulmadı. Şöyle bir şey ki takipçilerimden gelen yorumlara çok dikkat ederim. Genelde de doğru çıkar. Yine Konya'dan bir takipçim, e, hatta orada yerleşik iki e, takipçim diyeyim, öyle söyleyeyim. Aynı evin içindeki iki takipçim de e, bir sohbet etme imkanı bulduğumuzda bana söylemişlerdi ki e, sanırım sohbetimiz salı ya da çarşamba günüydü yanlış hatırlamıyorsam. Bu hafta bir daha çıkmayacak demişlerdi Osman. E, onu söyledikten sonra Osman dört G ile bağlandı ve kısa bir konuşmanın ardından da bir daha çıkmadı. Nedenin bende kalsın fakat şöyle bir iddiaları vardı. Bir daha bu konuda Müge Anlı da açılmayacak demişlerdi. Şimdi e, açıkçası tabii ki onların sözüne itimat ediyorum ama e, açılmak zorunda çünkü Cuma günü böyle bir oylama yaptı Müge Anlı. Dedi ki daha Okşenler'in V T R'si röportajı var dedi. Onlar konuşmak istiyorlar dedi. E, böyle bir söz hakları varsa e, kendileri hakkında konuşuldu ve orada onların nesi oluyor, kim röportaj yaptı bilmediğim için, yani kendi ailelerinden öyle söyleyeyim, birisi hapiste vefat etmişti. Tutukluyken vefat etmişti. Belki burada anlatmak istedikleri çok önemli şeyler vardı ama Müge Anlı bununla ilgili Cuma günü değil pazartesi günü yayın yapacağını söylemişti. Bununla ilgili bir daha yayın yapmadı. İşte benim o aldığım, hatta storylerimde paylaştım. O storyleri tekrar sizinle paylaşırım. Sanırım çarşamba ya da salı günüydü konuşmamız, sohbetimiz e, bu e, arkadaşlarla, takipçilerle. Ve hatta ben onlara geri döndüm, oylama yaptım, story'de dedim. E, işte dedim çıkar Osman gitmez diyorlar dedim. Onlar da dediler ki e, bugün bile Nazlı çıkacak, yani çıkmayacak, bir daha görmeyeceğiz demişlerdi. Evet, bir daha görmedik. Ama konunun kapanacağına yine yine inanmamıştım. Çünkü Okşenler'in sürekli röportajı olduğunu söylüyordu Müge Anlı. Sürekli Okşenler'in röportajını girmem lazım, yetiştiremedim, girmem lazım diyordu. Ve bir daha bu röportaja giremedi. E, açıkçası şöyle söylemek istiyorum. Size bir video hazırlayacağım Büyükşenler'le ilgili. E, benim de son videom olabilir. E, gerek yok çünkü artık bence e, son sözü söylemiş aslında Osman Büyükşen. O videomu Bu videodan belki yarın yayınlarım, sonra çekeceğim ama Osman Büyükşen'in orada bir sözü var. Bugünü anlatıyor. Bugünü söylüyor. Bugünü aslında çok önceden görmüş Osman Büyükşen. Bugünü bize tweetlerinde anlatıyor ve bir sözünle anlatıyor. E, o videomu dikkatle izlerseniz neden yok Büyükşen cinayeti e, kafanızda taşlar oturmuş olur, anlamış olursunuz diyorum. Evet, Şenay Hasan Hüseyin Özkan çifti vahşice öldürülmüş İzmir'de. E, iki kızı Müge Anlı da anne babasının katilini arıyor. Acaba anne babasının katili e, Kubilay Özel mi? Kubilay Özel dikkat çekmeye mi çalışıyor? Yoksa bu kadar patavatsız bir insan mı? E, ya da dalga mı geçiyor, trollüyor mu programı? Yorumlara bekliyorum sizi. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.